Herkes güneşli günler görürken ben hep ıslandım. Çok uzaktı aşk bana, bu yüzden hayattan saklandım. Sen hiç umulmadık bir zamanda karşıma çıkıverdin. Afalladım, sen kusuruma bakma, aşk evime hoş geldin. Anlamı yok artık sensiz geçen zamanın. Bir ömür boyu bizi ayırmasın. Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Kalp yoluna adım atıp aşk izlerini de peşime takıp son nefesimde başucuna yatıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum.
Çok güzeldi. Çok sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Hediyeniz için de sağ olun. Duygu Hanım, Yeşim Hanım sağ olun. Bas gelsin sonra da ben gideyim.
Tamam o zaman gidiyorum ben. Tanışma çok memnun oldum.
FK yapalım gidelim.
Benim hesabım değil ya, ben atmıyorum o yüzden.
İyi o zaman kendine çok iyi bak.
Sen de memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz. Yeşim Hanım bir isteğiniz var mı? <laughs> Demin gördüm ama cevap veremedim şarkı çaldığım için. Hediyeniz için teşekkür ediyorum hepinize. Ne yapıyorsun? Neredesin? Neredesin Yaşocuğum? Evde misin? Dışarıda mısın? Teşekkür ediyorum Efsun. Çok sağ ol. Çık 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 çık. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan. İnan dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Nasılsın?
İyidir, seni sormalı.
İyi, ben de ne yapayım, koşturuyoruz.
Valla uzun zaman oldu ya.
Aynen abi, işten güçten fırsat bulamadım çok. Öyle bugün de kendime izin verdim, öyle oturuyorum.
İyi yapmışsın. İşler güçler yolunda.
Yani şöyle söyleyeyim. Yani iyi abi, Allah şükür, bugünlerimizi aratmasın Allah ya.
Amin inşallah. Zaten dinliyoruz.
Aynen abi.
Bakayım neredeydi o? Ay, reklam girdi gene ya.
Tamamdır. Kubilay. Yavrum bana o şey verir misin ya? Sigara.
Gelme canımın üstü.
Yeşim Hanım, sen bana demin bir şey yazdın. Dur bakayım.